Ya da ya da nasıl yapalım? Orada dursunlar. Bisikletine ayrıca kendisine de teşekkür ederim. Gibi. Tamam. İbrahim sen şunu şöyle.
Öbürü nerede?
Diğer kardeşimiz bu. Üçü burada, diğer ikisi yok.
Mehmet benim adım. Muhammed. Bayağı.
Sen de tak.
Burada, burada.
Ne yaptın baban? Ne yapıyordu da hemen kırmızı ışık çaldın? Söyle bakalım. Kuralı ihlal etme. Öyle mi? Kurala uy. Aferin sana.
Çocuklarımızı ve toplumumuzu şu konuda bilgilendirmeye ve e, farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Özellikle trafik kazalarında bir kere cep telefonu kullanımı araç kullanırken, iki emniyet kemeri takmama, üç aşırı hız. Özellikle bu üç konuda e, daha çok farkındalık oluşturmamız gerekiyor. O yüzden çocuklarımız da bu konuları özellikle e, takip ettiler ve e, ailelerini varsa bu konudaki hataları kırmızı ışık çalarak ikaz ettiler ve toplumda da inanıyorum ki Mersin ilimiz için söylüyorum, önemli bir farkındalık oluşturduk. E, yapılan çalışmalar sonucunda bu konularda, yani aşırı hızdan, hmm. efendim artı emniyet kemeri takmamaktan e, veya telefon, cep telefonu kullanmaktan meydana gelen kazalarda azalış olduğunu gördük.
Evet, buradayız efendim.